Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at
<laughs>
Şimdi kalkışta yapman gereken tek şey koşmak. Ama öncelikle söyle...
Boşluğa koşmamı istiyorsun benden.
<laughs> Evet, boşluğu da şöyle gösterelim.
Boşluğa koşmamı istiyor.
Ee, ben sana önce yürü diyeceğim. Yürürken şu şekilde yukarı asıl. O sırada herkes uçtuk sanıp e, zıplıyor, oturuyor, böyle hareketler yapıyor.
Evet. Evet.
Fakat o sırada koşmamız gerekiyor.
Tamam.
O yüzden e, evet, havada gö- adımların gökyüzünde atana kadar koşuyorsun.
Parmak ucunda falan da mı koşuyor? Oha! Çok iyi. <laughs> Havada yürüyeceğiz. Tamam.
Bu kadar. Kalkışta görüşürüz.
Ya ayaklarım kırılacak.
Ay korkma. Kırıldı mı ayaklar?
Hayır. Evet, Görkem'in bana Ölüdeniz sürprizlerinden ee, başka biri. Bir tanesi de. E, <laughs>
Bir tanesi değil mi?
Yapma, gerçekten düşerim, tutunamıyorum. Ee, speedboat. Böyle güzel bir koya geldik. Bakalım bizi neler bekliyor. Let's go. Kaptanım.
Efendim.
Saygılar.
Evet, on dakika buradayız, yüzebilirsin.
Kaptan. <laughs>
Kaptan bunun üstesinden gelebilir. <laughs> Düşüyor.
I build my love.
Evet, sadece tekneyle gelinen bir yere e, yarım saat kırk beş dakika yürüme mesafesiyle dağlardan, taşlardan, kayalıklardan, arkamdaki kayalıklardan yürüyerek vardık ve e, sonunda Secret Beach'e ulaştık. Sadece şu an biz varız. Buranın adı ne?
<laughs> Cem Yılmaz'ın şeyi.
<laughs>
Buranın adı Secret Beach. Ne limon yağı mı? <laughs>
Mandalin.
Mandalina yağıyla Secret Beach'te kapkara olmuş.
Salak.
Set me free. Where I wanna be, I wanna be. You set me free. Where I wanna be, I wanna be. Hey. Set me free. We go fast with the games we play. Who knows why it's gotta be this way? We say nothing more than we need. I say your place when we leave. Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves, and everybody's watching her.